altmış iki. Benim unsurumuz bu orman işletmesi.
Saat kaç? Buradan. Devam et, devam et, devam et. Gel. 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 Dön şimdi buraya gelecek. Gel, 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 gel. Arka taraf dön. Dön. Sağa, sola, dön. Yerlerinize marş.
yüz seksen yedi tarihinde Mersin ili Erdemli ilçesinde doğmuştur. Şehit Piyade Uzman Çavuş Hüseyin Günay, iki bin yirmi bir altı Ağustos iki bin yirmi dört tarihleri arasında ikinci Hudut Tugay görevinde görev yapmış. yedi Ağustos iki bin yirmi dört tarihinde Teknik Hizmetler Genel Müdürlüğü Atı iki bin yirmi beş tarihinde şehit olmuştur. Şehit Piyade Uzman Çavuş Hüseyin Günay evli ve bir çocuk babasıdır. Arz ederim.
Onun bir mümin, bir muvahhid olduğuna şahitlik eder misiniz? Şahitlik eder misiniz? Şahitlik eder misiniz? Yine şehidimiz sizlerden dünyaya ve ahirete taalluk eden haklarınızı helal etmenizi bekler. Haklarınızı helal eder misiniz? Haklarınızı helal eder misiniz? Haklarınızı helal eder misiniz? Peygamber için salavata, şehit için duaya, uydum hazır olan imama.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Şehidimizin ruhu için, bilhassa Allah rızası için El Fatiha. Allahümme salli. Bismillahirrahmanirrahim.
Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Dur, dur. Sağ, sola, dön. Gay.
La ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allah, Allahu Ekber, La ilahe illallah, Allahu Ekber, Allah, Allah.
Sizin burada.
Ve lillahil hamd.
Yavaş. Olmayın abi, yavaş.
Kaldırma çıkalım. Kaldırma.
Normale doğru.
Kız, a dur. Şehit bırak. Tamam. Araç arkamızda. Benim arkamda, benim arkama gidiyor. Kay! İleri, bak! Sağa, sola, dön! Araç başına! Koşar adım! Marş, marş!
Sancağımız, şanımız, şanlıdır vatanımız. Vatan bizim canımız, feda olsun kanımız.